İlgilendirecektir.
Diyanete yönelik itibarsızlaştırma kampanyası din görevlilerini harekete geçirdi. Diyanet Sen'e bağlı imamlar ülke genelinde eylem başlattı.
Diyanet, ümmet seninle gurur duyuyor.
30 bin imam eylem yaptı. Diyanete karşı yürütülen itibarsızlaştırma kampanyasına tepki gösterdi.
Diyanete uzanan eller kırılsın.
Diyanet-Sen üyelerinin ülke genelinde düzenlediği eylemin Ankara'daki adresi Diyanet İşleri Başkanlığı oldu. Sendika Başkanı Mehmet Bayraktutar, Diyanete karşı karalama kampanyası başlatıldığını söyledi.
Dillerinden kin dökülenlerin, Diyanete dair tek bir olumlu cümle kurmayanların, Diyanetin kucaklayıcı, yapıcı, aydınlatıcı ve aydınlık yüzünü görmeleri de imkansızdır.
Sendikanın 900 şubesi eyleme destek verdi. Kampanyayla Diyanet üzerinden İslam dininin hedef alınmasına tepki gösterildi.
İtibarsızlaştırma operasyonu üzerinden İslam dinine ve değerlerimize saldırılar asla kabul edilemez.
Sayın seyirciler, Başbakan Ahmet Davutoğlu